Bu oyunumuzun adı Hayalet Hızında. Zoch markasıyla dikkat ve konsantrasyon oyunudur. iki ile sekiz oyuncu birlikte oynayabilirler ve altı yaş üstü de oynanabilir. Her ne kadar sekiz yaş dense de altı yaşta bu oyunu oynayabilir. Kutuyu bir gelin birlikte açalım. İçinde bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Her üründe olduğu gibi. Karakterlerimiz bunlar. Ve burada altmış tane resimli kartımız var. Nasıl oynanıyor? Oyunumuzun kahramanı hayalet olmak üzere toplam beş tane obje bir daire şeklinde yerleştirilir. Kırmızı koltuk, yeşil şişe, mavi kitap ve gri fare. Ortada da buradaki resimli kartlar buradaki beş tane şekilden farklı kombinasyonlardan oluşuyor. Oyunumuzun temelde iki tane kuralı var. Bunlar karıştırılarak böyle kapanacak şekilde ters konulur ve en genç oyuncu en üstteki kartı açar açmaz bütün oyuncular devreye giriyorlar. Herkes, birinci kuralı söylüyorum. Herkes birebir rengi ve şekli uyan objeyi bulmak zorundalar. Yeşil kitabımız var mı? Yok. Çünkü mavi kitap. Beyaz hayaletimiz var mı? Var. Bunu ilk fark eden oyuncu kaparak kartı sahibi olabiliyor. Amaç kart toplamak ve oyun sonunda kim en çok kart toplamışsa oyunu kazanıyor. Sıradaki kartı açalım. Kırmızı koltuk ve gri hayalet. Gri hayalet yok ama kırmızı koltuk var. Hemen kırmızı koltuğu ilgili oyuncunun kapması gerekiyor. Kapan oyuncu kartın sahibi oluyor. Birinci kuralımız böyle. Peki şimdi doğru cevabımız nedir? Yeşil hayalet yok. Mavi fare de yok. Faremiz gri renginde. Eğer ki birebir ilgili objeyi bulamıyorsak ikinci kural devreye giriyor ve ikinci kural diyor ki rengi ve şekli olmayan objeyi bul. Yani çocukların ve gençlerin buradan farklı düşünmeleri isteniyor. Şekilden eliyorum önce. Hayalet gitti.
Fare gitti. Bunu zihnimizde yapıyoruz. Şekilden eledik, şimdi renkten eliyoruz. Yeşil gitti, bir de mavi gitti. Doğru cevabımız kırmızı koltuk. Niçin? Çünkü ne kırmızı var ne de koltuk var kartta. Dolayısıyla bunu kim fark eder kaparsa kartın sahibi o oyuncu oluyor. Tamamen dikkat ve konsantrasyon oyunu, çok eğlenceli. Kalabalık oynandığında, iki sekiz oyuncu oynandığında son derece eğlenceli. Bunların ilave kuralları da var. İlave kurallar kullanma kılavuzunda yazıyor.